Metin! Babaannesinin yakışıklısı. Bak sana kek getirdim, gel ye. Metin! Nerede bu çocuk ya? Kesin Fatma'nın yanına gitti. Metin! Metin! Pembe! Metin gördü mü kızım?
Yo.
Allah'ın cezası. Kafanı mı kaldırıyorsun telefonda? Nereden göreceksin? Tövbe ya. Kaçmış bu sıpa.
Ne? Nasıl? Nereye kaçmış?
Anasının yanına gitti zar. Başka nereye gidecek? Ha? Hoş geldiniz. Gezmekten çabuk döndünüz. Hayrola? Hayırdır inşallah.
İyi günler Ali Bey.
İyi günler memur bey. Bir gelişme mi var?
Evet, maalesef kötü bir gelişme. Fikri Düzgün'e ulaşamıyoruz.
Ulaşamıyoruz derken?
Tekrar sorguya çağıracaktık. Fakat kendisi ne evinde ne iş yerinde yok. Kaçtığından şüpheleniyoruz.
Ne? Kaçmış mı? O zaman babam bu adamı öldürdü.
Ali, oğlum niye gelmiş bu memur beyler?
Bu Fikri denen adam kaçmış.
Ne? Kaçmış mı?
Suçlu gibi. Yani suçlu. Babamı o öldürdü.
Abi.
Annem.
Canım. İyi misin?
Ama ben dediydim. İfademde her şeyi tek tek anlattıydım.
Sizinle iletişime geçtiğinde mutlaka bize haber verin. Her bilgi bizim için önemli.
Tamam memur bey. Haber veririz. İyi günler. Teşekkürler.
O adam evimize geldi. Ben o adamın elini sıktım. O elde benim babamın kanı varmış.
Annem, hepimiz sıktık o eli yavrum.
Az kaldı ailemize giriyordu ya. Bir katili aramıza alacaktık. Allah'ım ya.
Hadi gel içeri girelim, gel.
Hayır!
Ben o adamı bulacağım Ali.
Mavi, saçmalama. Gidip sokaklarda Fikri'yi mi arayacağız?
Evet, gerekirse sokak sokak arar bulurum ben o herifi. Ben gidiyorum.
Gel buraya gel. O iş öyle olmaz. Halledeceğim ben.
Nasıl halledeceksin?
Alo. Serhat. Şimdi beni iyi dinle.
Ah anne ya. Şu adamı daha önce söyleseydim. Şu anda hapiste olacaktı anne.
Yavrum, yengenin adı lekelenmesin diye sustum dedim ya ben sana ya.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Ay bu adam yakalanmasa. Ay vallahi çok kötü şeyler olacak.
He? Bir şey mi dedin dünürüm?
Yakalansın diyorum Hasibe. Yani yakalansın, bir an önce yakalansın biliyor musun? Yani artık siz de kurtulun biz de kurtulalım yani.
He ya. Amin. İnşallah. İnşallah.
Tamam. Hadi görüşürüz. Serhat'la konuştum. Fikri Ürgüp'te mi değil mi araştıracak. Sen merak etme. Bulacağız onu.
İnşallah Ali ya. İnşallah.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.